Hepinize mer- merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Musab ve Halil, Musab ve Halil ile birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. E, ikisi de başka hesaplarına girdi ama ben yine aynı hesaptayım. E, arkadaşlar savaş hazır hazır deyin. Arkadaşlar abone ve like at, abone ve like atın. Unutmayın. Bakın. O yüzden çekiyorum videoları.
Arkadaşlar Halil yine bizi yaktı.
Adam girdi sekiz yüz kupayla.
Yine on yedi bin.
Oğlum önümüze Krom geliyor sen girince.
Abi en az hesabım on yedi bin vuruyor.
Ne?
En az hesabım on yedi bin vuruyor.
Vuruyor mu?
Arkadaşlar golü ben attım.
Ay on yedi bin vuruyor diyorum. on yedi kupa. on yedi bin kupa en az hesabım.
Arkadaşlar adam pro.
Aa yüz canım.
O nasıl? Musab öyle bir şarkı mı çıktı? <laughs>
Ben ya.
Vaça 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 vaça.
Şimdi bak Eren ultim bir dolsun bak şunu atın, şunu tutturunca bir ultim doluyor bak.
Öl lan.
Bak bak ulti.
Arkadaş.
Abi topu sürüklüyorum. Top. Oha gol atamamış.
Kanka delirme. Hmm, küçük kutu açınca kanka küçük kutu açınca kanka dur bir dakika dinle beni.
Kanka bir an şoka girdim. Kanka topu sürüklüyorum, top gitmiyor.
Küçük kutu açınca kromatik çıkaran çocuklar gibi bağırdın da.
<laughs> Ben öyle bir şey yaptım kanka. He yok, Mega'dan çıkarmış.
Everybody. Kanka az canı var.
Aldık bu maçı.
Arka.
Aldık aldık garanti.
Aynen.
Garanti kanka, garanti B B.
<laughs> Beyler bu arada reklam yapmayın, onu söyleyeyim.
Aa, Philip gel lan.
Telif yemekten korkuyorum.
Asi. Gel lan.
Allah Allah. Hayır.
Hayır.
Eren topu at, topu at uzaklara.
Hayır.
Eren sağ atsana topu abicim, onun içinde adam var.
El Primo benim.
Ha pardon.
<laughs>
Boş yere kızdın mı la şimdi bana? Halil. Kardeşim adamlar oğlum sırf Halil geliyor diye önümüze krom adamlar geliyor.
Tidi lan.
Abi maç garantiydi. Geldi Musab.
Kanka bu arada Grom'un yüzü e, Colt'a benzemiyor mu?
Kanka ben Bella çık Bella alacağım ya.
Kanka Grom'un yüzü Colt'a benzemiyor mu?
Evet.
Çok garip.
Hadi Eren, hadi Eren, hadi Eren, hadi Eren, hadi Eren.
Kanka.
Arkadaşlar. Önceki şans değil ama yine de çok az bir şansımız var. Önceki gibi iğrenç değil ama yine karşımızda Krom var.
Kanka. Aynen.
Şimdi Buzz'la El Primo, Buzz El Primo'nun üç katı, üç katı. Hadi ben yolu açtım. Ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ama sen ne yapıyorsun Ali?
Kanka bir...
Hadi git.
Ben ne yapıyorum kanka söyleyeyim mi sana?
Ne?
Topu ileri atıyorum ki adamlara rahat vurayım diye.
Kanka Halil Bella mı? Halil Bella mı?
Abi Bella üçüne de vuruyor bak, sıra sıra gidiyor.
Kanka sen Pore Kır...
Jessie'nin daha iyisi.
Senin adın Pore Kral mı?
Aa, vurdum gitmedi.
Kanka bu
Kanka durun ben savunma yapıyorum.
Kanka bu benim bir tane kuzenimin hesabı, kuzenimin hesabını al.
Kanka dur ben ee, savunma yapıyorum.
Ya kuzenimle ortak kullanıyoruz.
Hadi. Hadi. Aynen. Çok doğru bir şey yaptın Ali.
Şöyle.
Ben buraya gelenleri temizliyorum. Temizleyemiyorum.
Vur vur. Halil vur Halil vur.
Eren güzel gibi vursan şu buza.
Kanka vuruyorum da canı kal.
Abi Poco ne alaka? Kanka buradakilerin hepsini Poco ile öldüremezsin ki.
Kanka Poco çok iyi bir karakter.
Ya he he ya.
Arkadaşlar bu ikisi de çok konuşuyor diyenler yorumlar yazabilir mi? Çünkü ikisi de çok konuşuyor.
Kanka gördün az önce Musab.
Selam bebek bu bebek bu bebek.
Kanka Musab da şahit. Gördü. Poco'yla Poco çok iyi karakter.
Bir dakika. Canım da olsun gideceğim.
Kanka zaman bitiyor zaman.
Uç. Git git git.
Abi vur Musab'ı. Eren bak şimdi öldüremeyecek ki, kendisi ölecek bak.
Heh boş yapma kardeşim.
Bir saatte öldürüyorsun. Adam kaleye gelmiş hala öldürmeye çalışıyorsun adamı.
Halil sen ne, sen ne yapıyorsun kanka? Sen daha adam öldüremiyorsun.
Kanka vur.
Arkadaş,
Dibime giriyor adam.
Benim de dibime giriyor işte.
Ultisiyle. Tabii donuyorum.
arkadaşlar onlar çok çok fazla konuşuyor diyenler yorumlara çok çok fazla.
Ya Musab sen de yani.
Susuyorum hadi yirmi iki rütbelik şey alıyorum. Ne alıyorum?
yirmi iki rütbe mi? O zaman ben de dokuz rütbelik Shelly alıyorum.
Evet bu.
En yüksek karakterim bu.
Eren Shelly'yi çıkart.
Aynen, ben Shelly'de daha iyi.
Kanka benim en çok karakter e, Shelly'den sonra bu. Şimdi kanka önümüze full krom gelmezse ben adam değilim.
Bak şimdi kanka. Ya Allah Bismillah.
Kanka ama bak böyle bir şans olabilir mi?
Harbiden abi adamlar balcı.
Hayır yani adamlar e, sen şu an en iyi e, karakterinle girdin değil mi?
Yo.
Oğlum senin en iyi karakterin bu değil mi?
Yo.
Sen dünya birincisi olmaya mı çalışıyorsun?
Yo.
Ben de hatayı hayata tutunmaya çalışan kovulmuş aslan gibi ha.
Evet. Onlar haklı.
Allah! Kanka bu ne? Allah'ım.
Bu vatan çökmez, anladınız mı?
Kanka ama sen çöktün.
Eren, Türkiye'ye bir daha laf edemez.
<laughs>
Edersen o dilini kopartırım.
Eren pas ver kardeşim. Bek adamlar seni çimde görüyor. Top sende olduğu için görüyor adamlar çimde seni.
Biliyorum. <laughs>
Böyle de yersin golü.
Kan Kanka Leon ne Leon neden arkamda durmuyor?
Arkadaşlar biz üçümüz de arkadaşlar üçümüz de iğrenç oynuyoruz diyenler var.
Evet. Eren çok kötü oynuyor. Eren yerine Ahmet olsa almıştık bu maçları.
Aynen kanka.
Arkadaşlar
Kanka bu Halil, Halil yüzünden kaybetmiyoruz mu?
Halil, bu arada bir şey diyeceğim. Ahmet'i hiç kimse tanımıyor. Arkadaşlar bu yarım saattir kuzeninden bahsediyor da hiçbiriniz tanımıyorsunuz Ahmet'i.
Oğlum benim bahsettiğim kuzen başka bir kuzenim. Ahmet değil.
Ne? Çok kadar.
Sa ne sadece dünyada bir tane mi Ah- Ahmet var?
Hayır kanka yani kuzen olarak aynı adda.
Aynı adda iki tane kuzen.
Musab hadi ya. Hadi kanka.
Hazırmış.
Ben Grow'da arkada duracağım. Siz ne yapıyorsunuz yapın. Siz öne girin. Dalın kanka. Adamların dibine dibine girin.
Girebiliyor muyuz?
Aynen.
Girebiliyorsun.
Kim girdi kanka?
Mesela kim girdi? Sen şu an girdin adamın dibine.
Ha sen ancak kaçırıyorsun. Oğlum Halil çok fitliyor ya.
Böyle ben bir ulti atsam gidiyor işte.
Halil çok fitliyor oğlum.
Yo.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada en çok dalga geçen kim?
Kim? Sen.
Yorumlarda bekliyorum.
Sen. Kim olacak?
Aynen.
Bence Halil arkadaşlar.
Musa bir yarım saattir bize laf ediyorsun kanka.
Ne oldu lan? Gol attım, ne oldu lan? Gittim aldım defanstan attım, ne oldu?
Arkadaşlar Halil futbolu bir yaşam sanıyor.
Evet, yaşam turu.
Bak. <laughs> Duygularım.
Acıların çocuğuyum.
<laughs>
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 Acıların çocuğuyum. O ne alaka?
Kanka yardım edin. Birisi gelsin. Musab ama kanka.
Tomar yedi yüz elli üç kim bu arada? Orada Shelly ile bekleyen.
Eren, Eren, Eren.
Beyinsiz bir.
Ee, kanka burada sence kim olabilir beyinsiz?
Sen.
<laughs> Arkadaşlar.
Kanka şu an dört yüz yirmi beş canlı dolaşan bir e, beyinsiz değil mi?
Senden başka kimse değil. Musab desen olmaz. Musab'a yani yakıştıramıyorum.
Eren, yine sen çıktın.
Bu arada başka kim olabilir? Eren olabilir ya. Bence de Eren.
Kanka bu ne? Adamlar beni kaleye sıkıştırdı.
Kesinlikle Eren.
Eren bir acıların çocuğuyum yapsana bir daha.
Acıların çocuğu, veletlerin abisiyim.
<laughs> Arkadaşlar Eren,
Kanka birazdan mega kutu açacağım. Dua edin bana. Güzel bir karakter çıksın.
Halil sen iki videodur mega kutu açıyorsun.
Oğlum bu başka bir hesabı olduğu için oluyor. Oluyor ya.
Hmm. Evet doğru lan.
Oluyor lan.
Unuttum.
Doğru lan.
Kanka elmas kapmaca açın.
Oha ne oldu lan?
Allah'ım deliriyorum.
Yüzüme gir kanka.
Ne zoom'u la?
Arkadaşlar bir şey söyleyebilirim. Sizden biri yorumlara neden Zoom, neden Discord değil yazıyor. Biz de cevap, Eren de cevaplamış, ben öyle seviyorum. Şimdi biz siz dediniz diye Discord'a giriyoruz. Eren giremiyor.
Neden? Çünkü yapamadık. Yaşım küçük demiş.
Ee, arkadaşlar Eren'in yaşı küçük diye.
Sağ hadi karakteri seçtiğim dediğim karakteri al.
Eren küçük insan diye olmadı.
Kanka benim iki videoda neden kupam aynı? Kanka normal çift hesaplaşma olsa çok güzel olacak.
Harbiden ya. Eren bir acıların çocuğu yapsana.
Kime yapayım?
Halil'e yap.
Acıların çocuğu.
Hadi oğlum hadi.
Kanka asıl sana hadi. Adam hazır vermemiş bize hadi diyor.
Ha. <laughs> Oğlum ne bileyim bir babam bir çağırdı.
Beyler adamlar işimizden geçiyor. Hmm, güzel her zamanki gibi.
Ultim var.
Kanka bu arada Halil afık. Kanka Halil gitti, kazandık lan.
Yeah!
Musa gelsene.
Ben koruyorum seni.
Musa asıl sen kendini koru kanka. Oy kazandık kazandık kazandık. Arkadaşlar ilk kez kazandık.
Ah helal.
Arkadaşlar ilk kez kazanıyoruz.
Bak yıldız oyuncu ben olmuşum Eren. Ne oldu gördün mü?
Gördüm gördüm.
Nasıl lan? İki gol attım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta
Arkadaşlar çocuk bir...
Oğlum ben, ben ne takımı savundum?
yanlışlık var diyen. Arkadaşlar yanlışlık var diyenler yorumlara yazabilir.
<laughs> Hadi oğlum hadi hadi.
İki gol attım.
Tamam.
Arkadaşlar Allah aşkına iki gol attım ya.
Tamam kanka bu videomuz bu kadar olsun.
Ya hadi hadi. Hadi Eren.
Dur bu videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar.
Yok o neydi kanka?
Musa la Halil sus. Arkadaşlar abone ve like, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.